Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulillah. Ve ala alihi ve ashabihi ve dinillah. Bir zuhuratta Sultanımız Efendi Hazretleri şöyle buyurdular. Gitmek isteyene yol budur, bunda giden, maksuduna nail olur bu yolda giden. Kısa bir şey daha arz edeyim. Askerden yeni gelmiştim. Bandırma'da bir sohbet, ilk tarikat sohbeti. Hem de biraz da biraz muarız, bize bir muarız olmasına rağmen. Ali, Tatlıcı Ali meşhur var orada vardı. Şimdi de belki tanıyan var mı? Onun evinde oldu. Ondan sonra da Hacı Emrullah Efendi vardı. Askerliğinde Efendi Hazretleri'yle ilgilenen şu an, şu andan Emrullah manifaturacı. O götürdü evine. Ondan sonra e, tabi istirahate geçtik. Ali Rıza Efendi Hazretleri Bandırma'da Mesut Efendi babamın, Şeyh Efendimizin tabi mürşidi. Efendim, onun ruhaniyeti, Sultanımız Efendi Hazretleri'nin cismaniyeti zuhur ediyor ve Efendi Hazretleri'ne işaretle burasını bırakıp da nereye ihvana, ihvana hitap böyle bir şiddetli efendim sesle hemen uyandım. Sıçrayarak uyandım. Baktım saat üç. Teheccüde kaldırdım. Sonra bunu anlattım Sultanımıza, Efendi Hazretlerine. Bunu iki şahitlik yerine kabul ediyorum buyurdu.
Allah Allah.
Efendi Hazretleri bu zuhuratı iki şahit yerine kabul ediyorum buyurdular.
Burayı bırakıp nereye gidiyorsunuz dedi.
Yani Efendi Hazretlerine işaret ve muhaliflere e, şey yaparak, e, evet, hitap ederek burasını bırakıp da nereye gidiyorsunuz? Tabii ki Efendimizin teşrifi Diyarbakır'ında bile on bir kabile ihtilaf etti. Bunu, böyle şeyler oldu, oluyor. Efendi e, Hazretlerinde yine öyle. E, Efendi babam
Ne, ne, ne zaman oluyor hocam?
bu askerden dönmüştüm de. Askerden döndüm. Efendi Efendi'nin e, evinde misafirdim.
Evinde misafir olduğunuzda oluyor. Evet.
E, istirahate geçtik tabii. Böyle Ali Rıza Efendi, Rıza Efendi, Efendi babamızın tabii. Evi hepimizin mürşidi. Bandırma'da metfun. Ondan sonra Azat Efendi Hazretleri'nin cismaniyeti Ali Rıza Efendi şey diğer cemaat yani Yani bu Efendi, Efendi Hazretleri'ni bırakanlara hitaben buna burasını bırakıp da nereye gidiyorsunuz? Tabii Efendi Hazretleri'ni anlattım. Yani Efendi Hazretleri'ni bırakıp da
Anlaşıldı hocam, evet.
anladınız. Bunu iki şahit yerine kabul ediyorum buyurdu Efendi Hazretleri.
Allah Allah.
Evet.
Elhamdülillah.
Sağlam kapıdayız arkadaşlar. Bunu hiç şüphe etmeyin. Çünkü efendi, babam bu ayaklar işte bir yere gezdi. Bu kapının mislini bulamadım dediğin hiç yok böyle. Rabbim ayırmasın.
Amin.
Artırsın, eksiltmesin.
Amin.
Çoğaltsın, azaltmasın.
Amin.